Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda AR projelerimizin ikincisini çekiyoruz. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak ne yapmıştık? Bir kare kod okutup 3 boyutlu bir nesneyi göstermiştik. Şimdi iki farklı sahnede iki farklı nesneyi göstermeyi göreceğiz arkadaşlar. Yani bizim örnek veriyorum bir otogalerimiz var. Araçlarımızı AR ile göstermek istiyoruz. Birden fazla araç olduğu için farklı sahnelere geçmemiz gerekiyor. İşte bu videoda onu göreceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar AR sahne diyelim ve projemiz açılsın. O sırada arkadaşlar biz de Vuforia'dan lisansımızı ayarlayalım. Key'imizi oluşturalım. Şimdi öncelikle Get Development Key diyorum arkadaşlar ve bir key oluşturuyorum. Adı AR geçiş sahne olsun. Confirm diyorum ve AR geçiş sahnemin içerisine giriyorum arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Clipboard'a bu imzayı, lisans key'imizi kopyalıyoruz. Daha sonra Target Manager'a giriyoruz arkadaşlar. Add Database diyorum ve burada da AR geçiş sahne data diyorum. AR geçiş sahne datayı da içerisine giriyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Add target deyip bir target veriyorduk. Burada kare kodu verebiliriz arkadaşlar. Boyutunu 250 yapalım arkadaşlar. Sıkıntı değil ve add diyelim. Kare kodumuz gelsin. Evet, kare kodumuz geldi. Şöyle seçtikten sonra Download Database deyip Unity Editor olarak download ediyoruz arkadaşlar. Şimdi download işlemimiz de gerçekleşsin. Gerçekleştikten sonra işlemlerimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar ilk videoyu izlemeyen arkadaşlar için Vuforia'yı nasıl Unity'ye dahil ediyorduk? Library'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan Unity'ye tıkladıktan sonra şöyle alt kısımda SDK Downloads var. Bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıkladıktan sonra Unity olanını seçip kabul ettikten sonra otomatik olarak iniyor zaten. Ben indirmiştim. Bir daha indireyim. Bunu indirdikten sonra şöyle tutuyorsunuz. Direkt olarak projenizin içerisine atıp import ediyorsunuz arkadaşlar. Import işlemi gerçekleştikten sonra update ediyor. Çünkü mutlaka ve mutlaka son sürümü olması gerekiyor. Yoksa hatalar alabiliyoruz arkadaşlar. Bunun son sürümünü kendi içerisinde update ettikten sonra Sıkıntısız bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi update işlemini gerçekleştirdi. Kapatalım bunları. Bunları kapattıktan sonra file diyorum arkadaşlar. Build settings diyorum ve Android seçtikten sonra switch platform diyorum. Bu ne işe yarıyordu arkadaşlar? Build ettiğimiz, yani çıktısını aldığımız oyunun, uygulamanın telefon için yapıldığını belirtiyoruz. Android telefonlar için yapıldığını belirtiyoruz. Bu işlem de gerçekleştikten sonra arkadaşlar artık projemizi yapmaya başlayabiliriz. Evet, Android için seç. Son olarak arkadaşlar şöyle geldim. AR geçişi de alıp projeme dahil ediyorum. Tamamdır. Geldim arkadaşlar, ne yapıyorduk? Main kamerayı siliyorum ilk olarak bu sahneden ve sahneme sağ tıkladıktan sonra AR kamerayı ekliyorum. AR kameramı ekledim. Hemen geldim, bir tane de ne ekliyorum arkadaşlar? Image target ekliyorum. AR kameranın içerisine girdikten sonra Open Vuforia Engine Configuration var arkadaşlar. Oraya gelip App License Key kısmına kopyalamış olduğumuz key'i, yani pardon, Develop'tan şu AR geçiş sahneden kopyalamıştık ya arkadaşlar şurayı. Bunu projemize dahil ediyoruz. Daha sonra aşağıya iniyoruz. Burada datamızın geldiğini görmemiz lazım. AR geçiş sahne datamız da gelmiş. Okey, hiç sıkıntı yok, süper. Şimdi image target'a geliyoruz arkadaşlar. Buradaki image'e tıkladıktan sonra kare kodumuzu seçiyoruz. Ve yaklaştığımız zaman arkadaşlar göreceksiniz ki üzerinde kare kodumuzun var olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz geriye alayım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde dursun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biz iki tane sahne oluşturacağız arkadaşlar. Bu sahneler arasında geçiş yapma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için bakın ben geldim. Şöyle iki tane objem var benim, bakın. İki tane farklı araba. Bunu projeme dahil ettim. Bunları 3D Models yazarsanız arkadaşlar istemediğiniz kadar ücretsiz 3 boyutlu modele ulaşabilirsiniz. Benim modellerim de burada. Şimdi ilk arabam şöyle girdim arkadaşlar. Jeep Renegade. Geldim, süper. Boyutunu arkadaşlar küçültelim. Bayağı bir küçültelim boyutunu.
Yeterli midir? Şöyle bir sıfır noktasına götürürsem yeterli olup olmadığını göreceğim arkadaşlar. Bence yeterli. Bakalım. Bence yeterli arkadaşlar. Tamamdır. Hatta biraz büyütebiliriz. Sıkıntı olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar tam sıfır noktasına alalım aracımızı. Son olarak arkadaşlar sağ tıklıyorum, bakın bir create empty diyorum ve bu buraya benim kod sayfamı buraya yerleştireceğim. Bir tane de sağ tıkladım. UI'dan buton ekliyorum arkadaşlar. Bu butona da şöyle game kısmından bakacak olursam şöyle geldim, butonu pozisyonu şöyle ortaya alayım. Şöyle bir de yukarıya alayım. İçerisine diğer araç diyelim. Tamamdır, süper. Şimdi arkadaşlar geldim. Asset kısmına geldim. Sağ tıkladım. Pardon. Create'den C# script diyorum. Geçiş sahne diyorum. Şöyle yanlış mı yazdık? Geçiş sahne. Evet, tamam. Geçiş sahnenin içerisine giriyoruz arkadaşlar. Kod sayfamızın içerisine. Şimdi arkadaşlar biz iki tane sayfamız olacağı için geldim arkadaşlar, using diyorum, pardon. Unity Engine nokta Scene Manager. Tamamdır. Şimdi geldim, bir metot oluşturalım hemen hızlı bir şekilde. Public void sahne geçiş olsun. String türünde bir A değeri verelim buna ve içerisine girelim. Scene Manager, pardon, nokta load scene dedikten sonra A diyelim buna. Tamamdır. Kaydettim, geldim buraya. Burada arkadaşlar bunu kod sayfamın içerisine atıyorum. Yanlış mı yazdık? Scene Management. Pardon. Tamamdır. Hatamız gitti. Geliyorum, bu kodu alıyorum ve kod sayfam Şöyle bakalım, isim hatası verdi. Şurada bir Ü kalmış. Okey. Şimdi tekrardan geldim arkadaşlar. Kod sayfamın içerisine attım bunu ve Canvas'tan butona geliyorum. Butonla şöyle click diyorum ve kod sayfamı bunun içerisine attıktan sonra no function geçiş sahne diyorum ve buradan sahne geçişi seçiyorum. Tamamdır, süper. Şimdi arkadaşlar buradaki sahnelere giriyorum. Şuna bir isim vereyim. 1 diyelim. Reload. Hemen kopyala. Şöyle 2 diyelim buna da. Sadece arkadaşlar 2'deki Jeep'i siliyorum. Burada Nissan'ı buraya koyuyorum. Boyutunu küçülteceğim. Rotasyonunu bir değiştirdikten sonra boyutunu küçültüyorum. Küçülttüm. 0 noktasına gönderiyorum. Bakalım image target daha da küçültmem lazım. 0 noktasına gönderdim. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı ayarladım. Bu arabaların boyutu büyük olduğu için ara sıra böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Şöyle arka kamerayı da ayarladım. Şimdi Canvas'tan butona geliyorum arkadaşlar. Burayı da 2 yapmam lazım. Pardon, 1 yapmam lazım. Tamam, şöyle sahnelerime geldim. Burası 2, burası da 1. Şuranın arka kamerasını da ayarlayayım. Şöyle arabayı geriye alalım. Ön yüzünü görelim. Bakalım. Evet. Bu da tamam. Bunun butonunun da içerisine ne yazacağız? 2 yazacağız. Şimdi arkadaşlar File Build Settings dedim. Şunu 1, şu 2 sahnemi de attım. Tekrardan bakıyorum. Tamam. 2'ye geldim.
Bakıyorum. Okey. Şimdi File, Build Settings, Build AR sahne geçiş diyorum ve masa üstüne kaydediyorum. Build işleminin gerçekleşmesini bekliyorum. Evet, build etme işlemimiz de tamamlandı arkadaşlar. Hemen telefonuma yüklüyorum. Ve sonrasında sadece deneme işlemimiz kalacak. Şöyle indirilenleri attım APK'yı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir APK'mızı deneyelim. Bakalım olmuş mu olmamış mı? Evet arkadaşlar, şimdi projemi telefona attım. Şöyle bir giriyorum. Neydi projem? Şöyle indirilenlerde herhalde. İndirilenler, sahne geçiş diyorum. Ve bir yükleyelim. Devam diyelim. Projemiz yüklendikten sonra arkadaşlar sadece deneme işlemimiz kalıyor. Deneme işleminden sonra bu videonun da sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın araç var ama resim olarak duruyor. Biz bunu kare kod okutuyoruz. Şöyle kare kodu okuduk. Bakın 3 boyutlu hale geldi. Etrafında geziyorum. Bu birinci aracım Jeep'ti. Şöyle diğer araca tıklıyorum ekrandan. Tıkladım. Bakın diğer araç da şöyle Nissan resim olarak geldi. Hemen kare kodumu okuttum ve gördüğünüz gibi 3 boyutlu hale geldi arkadaşlar. Ne yapmış olduk? 2 tane farklı 3 boyutlu nesneyi kullanmış olduk arkadaşlar. Bunu aynı şekilde arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.